Arayıp rica etmesem beni hayatta bırakmazlardı Türkan anne.
Onlar da haklı. Prosedürü biraz çiğnedik. En az bir ay önceden haber vermen gerekiyordu. Neyse, beni kırmadılar.
Aynen öyle. Vallahi bir şey diyeyim mi? Şu an acayip heyecanlıyım. Doktorluğa bugün başlayacak gibiyim yani.
Sinan için de sürpriz olacak. Çünkü daha fırsat bulup ona haber veremedim.
Yani sürpriz olacağı kesin ama ben hala bu durumdan pek hoşnut olacağını sanmıyorum.
Ha, siz de yıllardır bir küskünlüktür tutturdunuz. Ben bile bilmiyorum meselenin ne olduğunu. Ay bırakın artık şunu ya. Koskoca adamlar oldunuz.
Sen hiç merak etme Türkan anne. Biz burada beraber çalışınca tekrar eski günlerimize döneriz.
Tamam, hadi o zaman gel ben sana hastaneyi dolaştırayım. Hem sana da bir önlük ayarlayalım.
Şeytan diyor ki böyle tut çek o flörü boynundan. O sırada böyle elini saçına dola yol saçını başını.
İyi ki olmamışsın yani Nisan'cığım.
Ya adamdaki fanteziye bakar mısın ya? Gitmiş ikimize de aynı flörden almış. Git başka renk al bari ya.
Belki seninkisidir o. Sen demedin mi ben bütün hediyeleri topladım vermişsin. Yani o malum kişiye yani.
Ha bana inat olsun diye verdi diyorsun yani.
Sen? Ne haber? Evet.
Günaydın hocam.
Günaydın.
Tanıştınız mı?
Evet, kantinde Melek tanıştırdı.
Bu da Zeynep, benim servisimden. Engin, acil tıp uzmanımız.
Memnun oldum.
Memnun oldum hocam.
Memnun oldum.
Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Sinan'ı gördünüz mü?
Allah'ım şeytan görsün yüzünü.
Yok görmedik, görmedik hocam. Görmedik, görmedik hocam.
Biraz önce çıktı hocam.
Nereye gitti acaba?
Peki, biz devam edelim o zaman. Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.